Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'le yine karşınızdayım arkadaşlar. Yeni gelen oyuncular var. Hem Japon samuray oyuncular hem de Brezilya oyuncular. Aslında ben S D F olarak Santana'nın gelmesini istiyordum. Ama maalesef e, bu şekilde geldiler. Bakalım Brezilya, Brezilya banner'ı olarak geldiler. S D F olarak gelme ihtimali pek kalmadı. Bakalım kimler gelecek. Önümüzdeki günlerde çok yakında belli olur zaten. Kanalı beğeniyorsanız arkadaşlar lütfen ama lütfen abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle altını çiziyorum. Bildirimleri açın ki haberiniz olsun. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olsanız çok ama çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Haydi bakalım videoya kaldığımız yerden devam edelim. Rework alan oyuncular var. E, artı yeni gelen oyuncuların da analizini yapacağız. Zaten bir sonraki hafta e, haftaya hafta içi de olabilir, hafta sonu da olabilir. Takipte kalın lütfen. Canlı yayında e, görüyorsunuz D B'ler birikiyor. Artık bin dört yüz bin beş yüz D B kaç D B olursa yapıp S D F için bomba gibi güzel bir canlı yayın yapmayı istiyorum inşallah. Şans da yanımızda olursa bayağı bir oyuncu çıkartabiliriz. E, takipte kalın arkadaşlar. Haydi bakalım videoya geçelim. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle şu videoyu bir izleyelim bakalım. Her zaman olduğu gibi. Aslında bunları atmayı çok istiyorum. Hem yeni meta beşe yirmi beş takım skill oluşturmak için.
体と技でゴールを量産してやる。
S D F için bekletiyorum ama
俺は自分の役目を果たす。
bakalım. S D F sonrası D B kalır belki.
世 界最高峰の守備を披露しよう。
Evet, bu şekilde üçlü Brezilyalı bu şekilde geliyor. Alberto, Radunga ve Santana arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle rework alan oyunculara bir bakalım. Sonra Samuray Japonlara bakalım. Sonra da Brezilyalı oyunculara bakalım arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra pek de oynayamıyorum. Artı takım da biraz eskidi. Herhalde ilk defa e, Süperstar'a çıkamayacağım ve <laughs> neye düşeceğiz buradan, şeye mi? Platinum bir yıldıza mı düşeceğiz? Belki iki yıl olmuştur yani. Daha fazla belki. Süperstar'a çıktığımdan beri hiç düşmedim çünkü. Bir yıldıza, Platinyum'a. Yine elimden geleni yapmaya çalışacağım ama takımda yeni oyuncu, meta oyuncular olmadığı için e, çok zor oluyor gerçekten. Çünkü adam yani bronzda, silver'da, bronzda ve hatta beyaz olan da bronz öncesindekinde bile inanılmaz kadrolar kurmuş olanlar var. Şimdi önce Rafael'e bakalım.
Fest Rafael'e rework geldi. Ne gibi değişiklikler olmuş? Rising Sun İspanya oyuncusu bin iki yüz on altı stamina. E, atak kısmında otuz K'ya yakın görüyoruz. İşte on K'sı çalım, on K'sı pas, dokuz K'ya yakın kayma, sekiz buçuk K diyelim intercept, blokta. Bloğu bu kadar vermesine gerek yok ya. Bundan kız şunlara versene. Blok ne işimize yarayacak? Fiziği de yirmi üç K'ya yakın. İşte yedi yedi yüz çalım, teknik dokuz K'ya yakın. High ball, low ball normal, orta saha ve defansif orta saha oynatabiliyorsunuz. Ne olmuş takım buff'ı? beş veya daha fazla mavi non-Japon oyuncu bulundurursanız yirmi dört takım buff'ı var. Ve matchup'ta kazandığınız zaman yüzde on beş, e, full power'ı daha çok hızlı dolduruyor. S pası, S çalımı ve S, S kayması var arkadaşlar. Bond önemli. iki veya daha fazla mavi non-Japon oyuncu bulundurursanız dört buçuk bond veriyor. Hani beş bondlu oyuncular çıkıyor şimdi ama hiç yoktan iyidir arkadaşlar. dört buçuk bond iyi yani neticede. Ee, ve bir tane özel hareketini bloklanmaya karşı koruması var. Özel hareket yaptığında yüzde on daha az stamina harcıyor. Stamina cost down var ve Insight Master matchup'larda bilirseniz yüzde yirmi statları artıyor. İstediği drill'ler bunlar arkadaşlar. Selectable S S R'da bunu seçebilirim. Bende yoktu bu. Michael var ama bu bir türlü çıkaramamıştım hatırlarsanız transferlerde. Bu şekilde Rafael. Michael'a bakalım. İlk geldiğinde neydi Michael be? Çalım atarak tüm takımı ipe diziyordunuz rakibi ya. Hiç fark etmiyor yani. Durdurabilen yoktu ya. Dehşet bir şeydi ya. Hiç unutmuyorum. Bunlara rework gelmesi bunların herhalde S D F olarak gelme ihtimali de düşürüyor. Ken Wakashimazu gelecek diyenler var. Benim gönlüm hala rework almadığı için Zenzo, Genzo'dan yana. Genzo gelse istiyorum yani. Ayrı bir biliyorsunuz hani Genzo'ya hayranlığım var. Animede, mangada en sevdiğim karakter. Evet, Rising Sun bin iki yüz kırk dört stamina, Michael rework alarak ne hale gelmiş? otuz bir K atak statı, dokuz buçuk K bunun çalım, on bir buçuk K şut, pası da on K, defansta yirmi yedi K, dokuz buçuk K'ya yakın kayması var. dokuz nokta yedi K diyelim intercept var. Yine bloğa hiç gerek yok abi. Şunları kısıp şunlara versenize ya. Ne gerek var bloğa yedi nokta dokuz K ya. Fizikte yirmi beş K, yedi altı yüzü çalım, sekiz K'sı işte teknik, power'ı dokuz buçuk K ki bu şutu besliyor biliyorsunuz. High ball, low ball normal, D M olarak kırmızı Rising Sun oynatabiliyorsunuz. beş veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurduğunuzda tüm statlar takım buff'ı yüzde yirmi dört daha doğrusu. Full power açıkken pedal to the metal pasifi var. yüzde yirmi statları artıyor full power'da ve çıldırıyor Michael çalım konusunda <laughs> özellikle şutta da iş yapabilir. Ee, bondunuz iyiyse takım bondunuz aslında oynatılabilir dört buçuk bondla, birazdan göreceğiz. S çalım, S şut ve S pası var. Bond kısmında dediğim gibi iki veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız dört buçuk bond veriyor. Özel hareketinin birinin bloklanmaya karşı koruması var.
Çalım attığınız takdirde beş kat ileri gidiyor. Ve nedir? Ee, Michael'dan pas alan forvetler yüzde beş statları artıyor. İstediği driller bunlar. Güzel bir rework olmuş. Hani beş bond verecek halleri yok tabii ki. dört buçuk bonda tamamlamışlar. Yine metaya sokmuşlar diyebiliriz arkadaşlar. Güzel. Şimdi arkadaşlar Japon oyuncuları ve Brezilyalıları anlatmadan önce bir arkadaş özellikle soruyordu maç içinde işte özel şutu nasıl ekliyorsun abi diye. Onu da hemen hızlıca göstereyim. Bilmeyen arkadaşlar da görmüş olur, öğrenmiş olur. Hemen anlatayım onu da. Arkadaşlar şöyle herhangi oyuncu diyorsanız yani fark etmiyor. Mesela şunların hepsine ben ekledim zaten de mesela buna eklememiş olabilirim. Şöyle üzerine tıklıyorsunuz. Bakın ee, yan tarafa geçiyoruz. Şurada bir ayarlar, Special Skills'in yanında ayarlar simgesi var. Tıklıyoruz. İşaretliyoruz bunu ve ilk e, S şutunu neyse işte yanında hangisi, daha doğrusu yerden vurulan şutu, havadan değil, ilk S şutu değil. Yerden vurulan şutu otomatik oyun içinde göstermesini sağlıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Bunu da anlatmış olduk. Böylelikle o arkadaşa da selam olsun. Ee, sorusunu da yanıtlamış olduk arkadaşlar. Evet, hemen devam edelim Japon oyunculardan. Hemen devam edelim. Devam etmeden önce yine biriken ticket'ları bir göstereyim size arkadaşlar. Gerçekten yani canlı yayın full transfer geçecek herhalde. <laughs> Zaman kalırsa belki maç yaparız da kalacağını pek sanmıyorum. Çok fazla ticket birikti. Çok yani. on tane R artı. otuz beş tane S R artı. Canlı yayına kadar kırk olur o da. yirmi bir tane S S R ticket. Şöyle beş tane selectable S S R'ımız var. En son atarız onu. Transferleri attıktan sonra. Önce atarsak çünkü e, seçtiğimiz oyuncu sonradan yine festlere attığımızda çıkabiliyor. O yüzden festlere attıktan sonra en son oradan seçeriz elimizde olmayanı. Dreampod'da dört yüz on dört birikmiş. Burada zaten mikser herhalde canlı yayın yapana kadar bir otuz tane daha S R birikir. Bir tane bunu atarız. S S R Mixer'da çok fazla S S R oyuncum var. Atabilirim ama zaten havuzdaki oyuncuların çoğu da bende olan oyuncu. Çok az oyuncu yok yani oradan. Buna zaten gerek yok. Eski samuraylar. Bunun beş günü var. Bitmiş olur ben bunu atana kadar. Aslında atmak isterdim D B kalsa. Yani S D F sonrası D B kalsa. Almanların zaten bir günü kalmış. O da bitti diyebiliriz.
Bunlara zaten atmam Next Dream oyuncuları. Bu da zaten bitmiş olur. Evet, gelelim işte buraya. Soga, Misugi ve Nitta ilk gelen samuraylar diyelim. Şöyle bakalım. Jun Misugi ile benim en sevdiğim karakterlerden biridir. Ee, Rising Sun bin iki yüz yirmi stamina ile geliyor. D M D F oynatabilirsiniz. Kırmızı geliyor. yirmi beş K atağı var. Görüyorsunuz işte statları tek tek söylemeyeceğim. Öne çıkan statları görüyoruz zaten. Şöyle mouse'la göstereyim. Defansta otuz K görüyoruz. Hep on K üzeri. Fizikte de yirmi altı K'ya yakın. Ee, burada da power ve tekniğin öne çıktığını görüyoruz. Speed de idare eder. High ball, low ball. High ball normal, low ball'u good tabii ki. Misugi'nin her zaman olduğu gibi. Takım buff'ı beş veya daha fazla kırmızı Japon oyuncu bulundurursanız yirmi beş takım buff'ı var. Stealth Defense, e, Fast Misugi'de kırmızıdaki özellik var. Hani rakibiniz her zaman göremiyor. Bazen görünmez oluyor. Bu özelliği koymuşlar yine. S pas kesme. S kayması var ki bunu Matsuyama ile beraber yapıyor. dört yüz kırk momentliymiş. Ve S pası var arkadaşlar. Flying Drive Pass. Bu arada Raid kısmında da, pardon, eventlerde onu da aldım. Bir pası daha var dört yüz yetmiş momentli. O da eklenebilir Flying Drive Pass yerine. Onu da söyleyeyim. Bulan arkadaşlar onu ekleyebilirler. Bond kısmında iki veya daha fazla kırmızı Japon oyuncu bulunursanız beş bondu var. Özel hareketlerinin momenti, gücü yüzde on artıyor. Atak defans fark etmiyor. Auto intercept zaten aslında kadro kurarken arkadaşlar defanstan forvete, hani forvet belki olmayabilir ama defansı komple, orta saha, D M'ler böyle auto intercept olan bir takım kurmak lazım. yüzde yetmiş ihtimalle auto intercept'i var Jun Misugi'nin. Rakibin bir tane, e, çalım hareketini yüzde seksen ihtimalle blokluyor, engelliyor. Ve non-Japon oyunculara karşı statları yüzde on iki artıyor. İstediği drill'de gördüğünüz Manabu Okawa drill'i arkadaşlar. All Japan Rising Sun. Evet, Jun Misugi gayet iyi. Nitta'ya bakalım. Yine Rising Sun bin iki yüz otuz iki stamina ile geliyor. otuz K atak tarafında görüyoruz. Yani gayet yüksek değerler. Defansta yirmi üç K. Yine forvet için yeterli değerler diyebiliriz. Fizikte de yirmi beş K görüyoruz. Ee, teknik biraz düşük kalsa da idare eder. High ball'u normal, low ball'u good. Nitta'nın volesi olduğu için biliyorsunuz. Forvet mavi geliyor. beş veya daha fazla mavi Japon oyuncu bulundurursanız yirmi beş takım buff'ı var. Matchup'ları bilirseniz yüzde yirmi statları artıyor.
Özel şutu var. beş yüz momentli super acute running shot diyor. Yine koşarak vuruyor herhalde. Havadan şutu var. Bunu Kojiro Hyuga ile beraber vuruyor. Ve Falcon pası var. Görüyoruz. Hyuga ile şutu da dört yüz doksan momentli. Bond kısmında iki veya daha fazla mavi Japon oyuncu bulundurursanız beş bond veriyor. Ayrıyeten Japon oyunculara bir buçuk bond veriyor. Özel hareketinin, şutunun özel hare-, şut yani özel hareket olarak şutların momenti gücü yüzde yirmi artıyor. Hyuga'nın öz-, e, bak bu çok ilginç. Hyuga'yı etkiliyor. Nedir? E, Hyuga özel hareket yaptığında yüzde on daha az enerji harcıyor arkadaşlar. O açıdan gayet güzel. Ve Rising Sun oyuncu katili diyor. Rising Sun oyuncularına karşı statları yüzde beş artı, artıyor statları. İstediği drill yine Manabu drill arkadaşlar. Nitta da bu şekilde gayet iyi. Ve gelelim Soga'ya. Yeşil geliyor. Defans. Sadece bin iki yüz elli dokuz stamina, Rising Sun yirmi bir K atak kısmında görüyoruz. Defansta otuz iki K. Ee, gerçekten iyi değerler. Hep on K üzeri. Fizikte yirmi beş K. Power on K üzeriyle öne çıkıyor. Speed'le teknik biraz düşük ama idare edebilir diye düşünüyorum. High ball'u very good. Low ball'u normal bu arada. Soga'nın. beş veya daha fazla yeşil oyuncu bulundurursanız takım buff'ı yirmi beş, full body stand var. Ee, özellikle ilk iki hareketinde özel hareket yaparken e, özel hareketinizin momenti gücü yüzde yirmi artıyor. A derecesinde ama S değil. S blok, S kayma, S pas kesme ve A pasıyla geliyor Yuji Soga. Bond kısmında iki veya daha fazla yeşil Japon oyuncu bulundurursanız beş bond veriyor. Penaltı area master ceza alanı içinde statları yüzde on artıyor. Otoblok var, yüzde yüz ihtimalle otoblok atıyor. Oto intercept yok. Ve özel hareketinin bir tanesini, e, engellenmeye karşı koruması var arkadaşlar. İstediği drill yine Manabu drill'i. Japonlar böyle. Gelelim Brezilyalılara. Şu Brezilyalılar da bu arada tekrar geliyor arkadaşlar. Bakın Nato burada çok iyiydi. Debuff'lı olmasına rağmen biliyorsunuz. Ve ne diyor? Pardon. Geri gel. üç adımda bir tanesi garanti diyor. Yani yüz yirmi D B'ye bir tanesini garanti alıyorsunuz. Bunların da beş günü var. Bunlar da gidecek. Atamayacağım büyük ihtimal. Ama Brezilyalılara atabilirim. D B kalırsa. Bakalım Brezilyalılar nasılmış.
Rising Sun geliyor. Santana, ah Santana, niye S D F olarak gelmedin? otuz bir K atak statı var. Gayet iyi statlar. Defansta yirmi iki yirmi üç K'ya yakın, e, kayma ve intercept idare eder. Fizikte de yirmi dört K'ya yakın. Yani biraz düşük gibi görünüyor. Nedenine bakacağız birazdan. High ball normal, low ball good olarak geliyor. Santana forvet mavi. Takım buff'ı beş veya daha fazla mavi non-Japon oyuncu bulundurursanız yirmi beş takım buff'ı var. İşte bu yüzden birazcık düşük herhalde, e, fizik kısmında. Defans ve kaleci katili yüzde yirmi artıyor statları bunlara karşı. Full Metal Phantom'la geliyor. Natureza'yı oynatın diyorlar yani. Yine Natureza'yı oynatın, verkaçını yapın diyorlar. S çalımı var arkadaşlar. Bond kısmında iki veya daha fazla mavi non-Japon oyuncu bulundurursanız, e, beş bond veriyor. Punch Killer dediğine göre herhalde, e, kırmızı o zaman Ken mi gelecek yumrukçu? Ya da yine yumrukçu herhalde Hernandez'i bir daha yumrukçu getirmezler. Önceki fest yumrukçuydu. Ama Ken gelebilir kırmızı. Buradan bu çıkıyor sanki. Bu Santana Ken'in antisi olabilir arkadaşlar. Yumrukçu kalecilere karşı yüzde on statları arttığına göre, mavi olduğuna göre kırmızı yumrukçu Ken geliyor diyebilir miyiz? Yorumlara yazın. Verkaç yaptığınızda yüzde elli daha ileri gidiyorsunuz. yüzde yetmiş ihtimalle rakibinizin bir özel hareketini blokluyorsunuz ve bir staminanız kalsa bile özel hareket yapabiliyorsunuz. Yine mana bu dirili istiyor Santana. Bakalım Radunga ne istiyor? Rising Sun bin iki yüz elli iki stamina, yirmi K atak kısmında, defansta otuz bir K. Yüksek değerler görüyoruz. Defans oyuncusu ve D M oyuncusu. E, fizikte yirmi dört K. İşte power öne çıkıyor sekiz buçuk K ile. Diğerleri yedi buçuk sekiz K'ya yakın. High ball'u good, low ball'u normal. Bakıyoruz beş veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız, e, yirmi beş takım buff'ı var. Kulüp oyuncu katili yüzde yirmi beş artıyor statları kulüp oyunculara karşı. Direkt yani Fast Hyuga, yeşil Fast Hyuga katili diyebiliriz. yüzde yirmi beş artıyor statları. Yeşil forvetlerin, kulüp oyuncuların katili diyebiliriz. Brezilyan combo tackle var. Alberto ile beraber kayıyorlar. dört yüz yetmiş beş momentli bir kayma. S pas kesme, S blok ve A pası var arkadaşlar. Bond kısmında üç veya daha fazla non-Japon oyuncu bulundurursanız easy bond diyoruz biz buna, kolay bond. E, tüm sta-, işte beş bond veriyor. yüzde yetmiş ihtimalle defansif matchup'a girdiğinizde Alberto yanınızda beliriyor. Özel hareket yaparken, e, yüzde on beş daha az stamina harcıyorsunuz. yüzde elli daha kısa sürede kendinize geliyorsunuz üzerinden pas atıldığı zaman. Ve Natureza'ya artı yüzde iki veriyor arkadaşlar. İstediği drill'de bu Brezilyalı koç muydu ya? Otto Leigat.
Dirili. Evet. Gelelim son olarak Alberto'ya. bin iki yüz elli iki stamina Rising Sun geliyor. Alberto D M ve D F oynatabiliyorsunuz. Aynı Radunga gibi. yirmi bir yirmi iki K'ya yakın atak statı var. E, defansta yirmi dokuz dokuz yüz doksan bir, otuz K diyebiliriz. Kayma ve intercept tabii ki öne çıkan taraflar. Fizikte ise yirmi dört K, yine sekiz K'larda speed ve teknik var. Power ise sekiz K'ya yakın. Biraz böyle serpiştirilmiş burada. High ball, low ball normal dedik. Yeşil geliyor dedik. beş veya daha fazla yeşil non-Japon oyuncu bulundurursanız yüzde yirmi beş takım buff'ı var. Pasifi non-Japon oyunculara karşı statları yüzde yirmi beş artıyor arkadaşlar. Demin gösterdiğimiz gibi Radunga'daki beraber yaptıkları kayma var. S pası, pas kesmesi, S bloğu var. A pası var arkadaşlar. Bond kısmında hayret bu sefer debuff'lı oyuncu getirmemişler. Ne Japon'da ne de, e, bu Brezilyalılarda sonradan getirecekler herhalde. üç veya daha fazla non-Japon oyuncu bulundurursanız beş bond veriyor. Yine easy bond diyoruz. Yine defansif matchup'ta yüzde yetmiş ihtimalle yanınızda Radunga beliriyor. İkisini koy yan yana veya arka arkaya neyse. Adam geçirme ondan sonra arkadaşlar, öyle diyebiliriz. Stamina Killer yüzde on beş, e, stamina düşürüyor rakibinizden matchup'a girdiğinizde daha fazla yüzde on beş stamina harcatıyor yani. Bu da yine üzerinden top atıldığında yüzde elli daha kısa sürede kendine geliyor ve Santana'ya artı iki veriyor arkadaşlar. Öbürü de Natu'ya veriyordu. Biri Santana'yı, biri Natu'yu besliyor diyebiliriz ama bunların handikapı ne? Auto intercept'i olmamaları ama matchup'lara girdiğiniz zaman da yani geçirmezsiniz. Birini geçse birini geçemezler. Yine Otto Leigat dediğimiz Brezilyalı hocaydı değil mi? Yanılmıyorsam. Onun diriliği gerekiyor arkadaşlar. Hidden'larını, bondlarını açabilmek için. Evet bakın burada da on dört ticket burada zaten. iki tane atladığımdan dolayı, yoksa on altı olurdu. Olması gerekiyordu herhalde. Burada da kırk beş tane ticket birikti ya. Abi bu nedir ya? Bu havuza, havuzda çıkabilecek oyunları da göremiyor muyuz? üçüncü ve beşinci adamlarda bir S S R garanti. Göremiyoruz ha. Ne çıkacağını. Neyse bunlar artık canlı yayında arkadaşlar. Canlı yayında mutlaka bekliyorum. E, tatilde olanlar olabilir tabi ama, e, yaz dönemindeyiz. Tatile girdiniz. Güzel güzel eğlenin, kafanızı dağıtın. E, derslerden sonra şöyle iyice bir kendinize gelin.
İmkan bulursanız da canlı yayında buluşalım arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. E, yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı altını çiziyorum. Sakın ha sakın unutmayın ki video yayınladığımda bilginiz olsun. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olsanız çok mutlu oluruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun hepiniz arkadaşlar. Hepiniz ayrı ayrı çok seviliyorsunuz. Özledim gerçekten. Canlı yayında görüşmek üzere, buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.